Hepinize merhaba arkadaşlar. Eyüp Enes Gök kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Enes.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Eyüp Enes Gök kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Eyüp.
Arkadaşlar, bugün ne çekiyoruz biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz tabii ki de. Arkadaşlar, elimizde bir tane top var. Gördüğünüz üzere havası inik. Arkadaşlar, bununla birbirimize 4 tur ya da 5 tur birbirimize gol atacağız. En çok gol atan kazanır. Sanarsam 8 dakika olur bu video.
10 dakika.
Hazırsak videoya geçelim. Gel beraber kapat. Arkadaşlar, şutu atıyorum.
Kaleleri kurduk, başlıyoruz hadi. Aç.
4 hakkım kaldı. 3. 2 ve 1.
Gol değil.
Son bir hakkım kaldı ama.
Gol değil lan. Sıra bende.
Geç.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi Enes yaptı. Vuramadı. Sıra bende.
Sen kaç atıyorsun? Kaç tane attın? Hayır hayır. Toplam kaç attın?
Kaç?
Kaç tane atma hakkımız var?
Evet. Gol değil. Şimdi arkadaşlar sert vuracağım ama nasıl falsolu değil bu sefer.
Beni göster beni.
İki tane kaldı. Onu da ben vurmaya çalışacağım.
Gol. Gol yok. Gol. Kamera kayıtlarına bakalım. Şimdi arkadaşlar daha sert vuracağım.
Gol. Gol. VAR'a gidiyoruz, VAR'a gidiyoruz.
Hep bunu yapmak istiyorum.
Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar, VAR'ı gösteriyorum şimdi. Bakın. Bak. Pardon. Arkadaşlar şimdi göstereceğim VAR'da. Şimdi arkadaşlar buradan devam ediyoruz. Bak. Şimdi burası değil. Buradan attığımızı biliyorsunuz. Hah. Gördünüz arkadaşlar. Bir de ben izleyeyim. Değilmiş. VAR'a gittik. Siz de gördünüz. Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Bu VAR'ı da göstereceğim. Seviliyorsunuz. Enes olmadığı için sıra ben çekiyorum. Kapanış. Kaleleri kurduk, başlıyoruz, hadi at. 4 hakkım kaldı. 3, 2. Gol değil.
Son bir hakkım kaldı.
Gol değil ha. Sıra bende. Arkadaşlar kamera beni gösteriyor, bu kamerada Eyüp'ü gösteriyor. Bu kamera <laughs> beni gösterecek arkadaşlar.
Sen kaç attıydın? Kaç tane attın? Hayır hayır. Toplam kaç tane attın?
0.
Kaç tane atma hakkımız var? Evet. Gol değil.
O kamera durma. Beni göster beni. Zayıf noktalarımı bulmaya çalışıyorum.
3 tane kaldı. Ondan da yapmaya çalışacağım. Gol.
Gol yok.
Gol.
Kamera kayıtlarına bakalım.
Yok. Şimdi arkadaşlar daha sert vuracağım. Ah! Gol. Gol. VAR'a gidiyoruz. VAR'a gidiyoruz. Hep bunu yapmak istiyorum.